Yoksa sen hala Dimes Cool'u denemedin mi? Bir paket Dimes Cool'dan tam beş büyük bardak içecek hazırlanıyor. Dimes Cool, su, buz. Hepsi bu kadar. Göründüğünden daha fazlası.
Herkese merhaba, Gelişigüzel Hayallere hoş geldiniz. Ben Emine. Bu kanalda psikoloji, felsefe, bilim ve farkındalık çerçevesinde hayatı daha yaşanılabilir kılmak ve hayallerimize ulaşmak üzere düşüncelerimi ve günlük hayatta uygulanabilir pratik yöntemleri paylaşıyorum. Ek olarak her çarşamba günü podcast'ta bahsettiğim konuya ilişkin kaynaklar, kitap önerileri, bir de kişisel farkındalığımızı arttırmak adına birkaç soru ile e-bülten gönderiyorum. Eğer ilginizi çeker ve benim de mail kutuma düşsün bunlar derseniz emine yesilcimen nokta com slash podcast adresinden kayıt olabilirsiniz. Bu hafta kendimizle ilişkimiz taraflarında biraz daha dolanmak istiyorum. Sanki hiç yapmıyormuşum gibi. Bölümün isminden de anlaşılacağı üzere konumuz kendimizle dost olabilmek. Uzun zamandır aklımda olan bir bölümdü. O yüzden şu an çok mutluyum bunu çekebildiğim için. Bugün de filozof Wilhelm Schmidt'le Sokrates'i yanıma alıp biraz bu kavramların hayatta nerede durduğuna ve bize günlük ilişkilerimize nasıl tesir ettiğine değinmek istiyorum. Başlamadan önce size bir sorum var ama dürüst cevaplayın. Sizce siz kendinizin iyi bir arkadaşı mısınız? Burada podcast'ı durdurup biraz düşünebilirsiniz belki cevaplamadan önce. Çünkü kolay bir soru gibi görünse de o kadar da kolay değil arkadaşlar. Şöyle biraz geriye gidip kendimizle olan ilişkimizi gözden geçirmemiz gerekebiliyor. Mesela ben şu an evet diyebiliyorum ama bundan birkaç yıl önce evetin yanından bile geçemezdim. Çünkü hata yaptığımda ya da hata yaptığımı düşündüğümde, bakın burası önemli. Bazen o hata olmuyor ama belli başlı alışılmış kalıplarımızdan dolayı bize öyle geliyor. İşte ben böyle düşündüğümde ya da gerçekten hata yaptığımda kendime aşırı acımasız davranıyordum. Böyle Emine sen geri zekalı mısın diye başlayan cümleler öyle bir yere geliyordu ki görseniz sanki ben dünyanın en beceriksiz, en kapasitesiz, en aptal insanıyım. Yani başka biri bana çıkıp böyle dese, kendime sövdüğüm gibi sövse ağzına vururum. Net yani. Bu lafı da çok seviyorum bu arada. Peki o zaman kendime niye böyle bir tavrım vardı? Yani bu tavır bana yardımcı oldu mu? Hayır tabii ki de. Çünkü bir yerden sonra kendinize sürekli negatif şekilde konuştuğunuzda o negatif öz eleştiri aşağı çekiyor sizi. Saçma bir döngüye giriyorsunuz. Ve ben bu döngünün kendime olan inancımı zedelediği için gerçek potansiyelimi kullanmamı engellediğini fark ettim. Değişik bir cümle oldu ama kısacası kendimi bu kadar fazla eleştirdiğim için elim kolum bağlandı ve yapmak istediklerimi yapamadım. Çünkü kendime inanmıyordum. Yine bitmek tükenmek bilmeyen aydınlanma anlarımdan biriydi ama bence en gerekli olanlarındandı. Bir noktadan sonra hatalarımla barışmam gerektiğini anladım. Tabii bu pratik gerektiren bir şey. Bir gecede olmuyor. Yani bir gün kendini yerden yere vururken ertesi gün canım kendim deyip sarılamıyorsun. Aynada yanağından makas alamıyorsun ki zaten konumuz bu değil. Buna da değineceğim.
O bana çok sağlıklı gelmiyor. Ama ne zaman ki hatalarımın benim büyümeme ve gelişmeme katkı sağlamasına izin verdim. Onlardan bir şey öğrenmeye başladım. İşte o zaman hayatı böyle grili tonlardan biraz daha mavilere, yeşillere, ara ara pamuk şekeri pembesine doğru getirebildim. Bunu yapmak için de işte en iyi arkadaşım olmam gerekiyordu. Yani kendimle dost olmam gerekiyordu. Bugün geriye dönüp baktığımda kendi kendime arkadaşlık yolunda kat ettiğim mesafenin bana en büyük katkısı hayatta olmak istediğim yere ve kişiye doğru adımlar atmama yardımcı olması. Yani oldum diyemiyorum. Bence hiç kimse diyemez. Çünkü hayat bir yolculuk. Ama en azından birkaç adım atabildim. Bir arpa boyu da olsa ilerleyebildim bence. Çünkü insanın kendisiyle olan ilişkisi dünyadaki var olma biçimini ve dolayısıyla dünyayla, diğerleriyle olan ilişkisini de etkiliyor. Biraz daha böyle hayatın neresinden tutarak anlamlandıracağımızı ya da hayatı nasıl yaşayacağımızı da belirliyor bir noktada. Peki kendimizle olan ilişkimizi ne belirliyor Emine diye sorarsanız, bana göre şöyle: kendimizi nasıl gördüğümüz, kendimizden beklentilerimiz, bu beklentilere ulaşmak için yaptığımız içsel muhabbetimiz, iç sesimiz, benliğimize olan yaklaşımımız. İşte burası hassas nokta çünkü kendimize acımasız davranmamızın sebeplerinden bir tanesi de bence kendimizden olan beklentilerimizi gerçekçiliğinden bağımsız olarak böyle bir Allahu Ekber <laughs> dağlarına koymamız. O yüzden de kendiyle dost olabilme kavramı bana biraz daha böyle benliğine iyi bakmak, kendiyle iyi geçinmek, kendini olduğun gibi kabullenmek ama böyle daha iyi bir noktaya gelebilmek için de cesaretlendirici bir tavır sergileyip yeri geldiğinde sırtını sıvazlamak, yeri geldiğinde sen burada yanlış yaptın, bir gel bakalım başka ne yapabiliriz diyebilmek. Bir noktada kendini affedebilmek de diyebiliriz bence. Ya da yaşadığın olumsuzlukları daha geniş bir çerçeveden görüp yalnız olmadığını kendine hatırlatabilmek. Kendine biraz daha özenle, biraz daha şefkatle yaklaşmak. Nasıl sevdiğin bir dostunu teselli edersin ya da motive edersin, kendine de o tonda yaklaşabilmek diye düşünüyorum. Hatta Wilhelm Schmid şöyle diyor, altını çizdiğim çok güzel bir yer var kitapta, Kendiyle Dost Olmak kitabında. Diyor ki, kendiyle dost olan insan mükemmel olmamaktan incinmez. Tıpkı başkasıyla dostluk ilişkisinde ötekini onun hususiyetleriyle benimsediği gibi kendi kendisiyle ilişkisinin de aynısını yapmaya hazırdır. Kendini bilen ama yine kendini seven birisi olabilir böylece. Kendiyle alay edip ve öz eleştiri yapabilir. Bazen düştüğü aptallıklara kıs kıs güler, başka türlü yapsaydı çok daha iyi olacak bazı şeylerle ilgili kendini affeder. Hatalarını ve zaaflarını açık seçik görür. İyi dostluklarda adet olduğu üzere sırası gelince hakikati söyler kendi kendisine ki nahoş olanla baş etmesini sağlayacak yürünebilir bir yol bulur böylece.
Hazır kitaplardan bahsetmişken bir iki öneri daha vereyim. Çünkü kitap önerilerini çok istiyorsunuz, çok da seviyorsunuz. Bu konularla ilintili olduğunu düşündüğüm bir Zygmunt Bauman'ın Yaşam Sanatı, iki Kişisel Gelişim Çılgınlığında Kendiniz Kalabilmek. Bunun da yazarı Sven Brinkmann, umarım doğru telaffuz ediyorumdur. İskandinav bir yazar kendisi. Üçüncüsü de Alain de Botton'ın The School of Life. Hep zaten öneriyorum ama merak etmeyin. Burada söylediğim kitapların hepsini zaten Newsletter'a koyduğum için Newsletter'ı takip ediyorsanız oradan da alabilirsiniz.
Yoksa sen hala Dimes Cool'u denemedin mi? Bir paket Dimes Cool'dan tam beş büyük bardak içecek hazırlanıyor. Dimes Cool, su, buz. Hepsi bu kadar. Göründüğünden daha fazlası.
Şimdi ben şeye geri dönmek istiyorum. Az önce demiştim ya hani kendimizle olan ilişkimizi belirleyen şeylerden bir tanesi de iç sesimizdir diye. İşte bu iç ses mevzusu aslında antik Yunan'a kadar dayanıyor. O dönemler iç seslerin yüce varlıklardan geldiğine inanılırmış. Daemon deniliyor bu varlıklara ve tanrılarla insanlar arasında mesaj taşıdığına inanılıyor. Şimdi yıllar içinde bu daemon, demon oldu. Yani şeytan, iblis. Ve artık bize bir rehber olan dostane bir tondan çıkıp bize o telkin edilen iç sesini dinleme, buna güvenme kısımlarıyla daha sevgisiz, acımasız, öfkeli, suçlayıcı bir dile çevrildi. Zaten şu an içinde bulunduğumuz performans toplumunda öz şefkat, öz sevgi, öz değer kavramlarına böyle dört elle sarılmamızın sebeplerinden biri de iç sesimizin susmak bilmeden bize hayatı zindan etmesi değil mi? Yani sürekli kendimize o yaptığımız acımasız eleştiri değil mi? Tabii sadece bizden kaynaklanan şeyler değil bunlar bu arada. İçinde bulunduğumuz çevre, yetiştiğimiz aile, çalıştığımız ortam, bunların hepsi iç sesimizin şekillenmesine rol oynuyor. Hatta hani şu an teknoloji çağında takip ettiğimiz insanlar bile. O yüzden de bizimle konuşan iç sesimiz bizi hep eleştiriyorsa, bizi yetersiz hissettiriyorsa, değersiz hissettiriyorsa, sevgiye layık olmadığımızı düşündürüyorsa ki biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılında neden kategorisinde Google'da en çok aratılan şey neden sevilmiyorum? Bu çok ayrı bir konu zaten ama eğer bize böyle hissettiriyorsa ya da böyle utanç hissettiriyorsa muhtemelen çocuklukta yaşadığımız olumsuz deneyimleri içselleştirmişizdir ve yaşımız ilerledikçe bir şeyler üst üste binmiştir. İşte bu yüzden kendimizle dost olabilmek önemli benim nezdimde. Çünkü böylece o bizi engelleyen iç sesi destekleyen bir tona getirebiliriz bunun üzerine çalıştıkça. Şimdi size birkaç sorum var. Aslında çok sorum var <laughs> ama podcast'e sığmayacağını düşündüğüm için birkaç tanesini e-bültende paylaşacağım. Kalanını da bu konu başlığında günlük tutma kurslarına koyacağım. O yüzden hem sorular hem de kurs duyuruları için e-bültene kaydolmayı unutmayın. Biliyorsunuz e-bülten üyelerine öncelikli duyuru yapıyorum. Şimdi gelelim sorulara. Birincisi, bir hata yaptığınızda kendinize nasıl konuşuyorsunuz? Bu bir. Bunu bir yere yazabilirsiniz, durdurabilirsiniz, düşünebilirsiniz. İkinciye geçiyorum. Kendinizi suçlu hissetmeden hatalarınızdan ne öğrenebilirsiniz?
Üçüncüsü, sevdiğiniz biri aynı durumda olsa siz kendinizi eleştirdiğinizde ona ne söylerdiniz? Bu soru bence çok kıymetli. Dediğim gibi hem e-bültene koyacağım hem de durdurup yazabilirsiniz. Şimdi gelelim kendini sevmekle kendine dost olmak arasındaki farka. Hani canım kendim, kendini sev şeyleri çok revaçta ya şu an. Bunun altı ne kadar dolu? Ben bunu da sorguluyorum. Ki bunu tek ben sorgulamamışım. Antik Yunan'da bile sorgulanmış. Çünkü Platon ve Aristoteles de bu ikiliye düşmüş. Çünkü onlar da benliğe olan düşkünlüğün aşırı öz sevgiyi teşvik edip etmeyeceğini tartışmışlar. Yani narsizme gidip gitmeyeceğini tartışmışlar. Platon bundan korkuyormuş ve Aristoteles de bir noktada insanın kendi benliğiyle bir dostluk ilişkisi görebiliyormuş. İşte burada bence de ince bir çizgi var. Yani o yüzden kendine dost olmak, kendine şefkatle yaklaşmak büyüktür kendini sevmek. Bu arada kendimizi sevmeyelim diye bir şey kesinlikle demiyorum. Ama bunların da bir dengesi olması lazım her şeyde olduğu gibi. Ki Wilhelm Schmid de şöyle yaklaşıyor bu konuya. Diyor ki azıcık narsizme fazla itirazımız olmaz. Kendisini en azından birazcık seven bir insan kendisiyle hiç başı hoş olmayan, hatta belki de kendisinden nefret eden birinden daha fazla huzur bahşeder etrafına. Çünkü şöyle düşünün, kendini ölçüsüz seven, yani narsistleri düşündüğünüzde başkalarının hayranlığına muhtaçtır. Her vesileyle kendi mükemmelliğini aynada görmek ister ve göremediğinde de yıkıcı bir iç sesle kendine de çevresine de hayatı zehir edebilir. Hazır çevreye gelmişken bu kendine dost olabilmenin ilişkilerimizi nasıl etkilediğine de değinmek istiyorum. Çünkü ilişkiler hayatımızın olmazsa olmazı, değil mi? Şöyle bir etrafınıza bakın. Kolay ilişki kurduğunuz, anlaşıldığınızı hissettiğiniz, sizi destekleyen, yanındayken huzur veren, güzel enerji aldığınız insanların kendisiyle ilişkisi nasıl? Bunu bir düşünün isterim. Çünkü insan kendinde olmayanı başkasına veremez. O yüzden kendisiyle arkadaş olmayı becerebilen biri ancak size de yargısız ve anlayış çerçevesinde bir dostluk sunabilir, bir beraberlik sunabilir. Keza siz de aynı şekilde. Hani hep deriz ya kişi kendinden bilir diye. İşte kendi içinde huzursuz olan biri başkalarını da huzursuz eder. O yüzden sağlıklı ilişkiler inşa edebilmenin yolu da kendimizle olan ilişkimizin kalitesine bağlı bence. Peki Emine çok iyi diyorsun ama ben nereden başlayacağımı bilmiyorum. Yani senelerce böyle bir iç ses geliştirdim ve bunu nasıl evireceğimi bilmiyorum derseniz bence başlangıç noktası kendini tanımaktır ki Wilhelm Schmid de bunu söylüyor zaten. Kitabında kendini tanımaya çok büyük bir yer ayırmış. Neden? Çünkü kendimizi bildiğimiz sürece, zaten farkında olduğumuz sürece bir şeylerin üzerine adım atabiliriz. Ben bu kendini tanıma kısmında doğru soruları sormanın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü doğru soruyu sormadan doğru cevabı bulamayız. O yüzden felsefeden çok besleniyorum. O yüzden koçluk vermekten çok keyif alıyorum.
Bununla alakalı bir bölümüm de var bu arada. Kendini tanımanın altı aracı diye. Onu da çok sevmiştiniz. Hala dinlemediyseniz oraya da bir dönebilirsiniz. Sonuç olarak toparlayacak olursam kendiyle dost olabilmek en başta bahsettiğim gibi hayatta var olma biçimimizi ve dolayısıyla dünya ile olan ilişkimizi olumlu yönde etkiliyor. Gerek varoluş sancılarımıza merhem olabilir, gerekse insan ilişkilerimize, hayatta nasıl bir duruş sergileyeceğimize destek olabilir. Kendinizi tanımanın ötesinde bu konuda bir adım atmak istiyorsanız yazmak kadar öz şefkat çalışmaları da, meditasyonları da yardımcı olabilir. Hatta son bir kitap önerisi yapıp öyle kapatayım. Christopher Germer, Öz Şefkatli Farkındalık. Umarım bu bölümden keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Hatta kendine iyi davranması gerektiğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da bu bölümü paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Yoksa sen hala Dimes Cool'u denemedin mi? Bir paket Dimes Cool'dan tam beş büyük bardak içecek hazırlanıyor. Dimes Cool, su, buz. Hepsi bu kadar. Göründüğünden daha fazlası.